Arkadaşlar herhalde tekrar alıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber ağzımızda su olacak ve
Birbirimizi güldürmeye çalışacağız.
güldürmeye çalışacağız. Başlayalım. Suları getirelim. İlk kim kimi güldürsün? Taş kağıt makas yapalım. Suları koy. Koy yerine. Ne yapıyorsun? Tokuşturmaya mı uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Tabii benim böyle gülmeme bakmayın, ben hep böyleyim.
Evet. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas yapıyoruz. 3 yapan diğer kişiyi güldürmeye çalışır.
Ama gıdıklama yok tabii ki de.
Ne yaptın sen? Bu. 1-0 tamam.
0. Ben onu güldürmeye çalışıyorum.
Evet, suyumu içebilirim.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçiyor. Biz hepimiz aynıyız. Hiçlik yapmayınız. <laughs> Evet. Bu çok komik bir değil. Bu hiç gülmez. Hayatımda gördüğüm hiç gülmeyen bir insan.
Biz hepimiz aynıyız. Hiçlik yapmayız alfa.
Böyle olmuyor ki, hiç gülmez yoksa. <laughs> Ben de ağzıma alayım. Birbirlerimizi güldürerek yapalım. Tamam mı? Tamam mı? Hayır mı? Böyle mi yap? Tamam. Ben de suyumu alıyorum.
Allah'ım yuttum bir dakika. <laughs> Sen dur. Ne yapacağız biliyor musun? Kaç saattir sakın dökme falan diyorum, duymuyor, anlamıyor beni. Diyorum ki ağzımızda su var ya, birbirimizi gıdıklayabiliriz. Allah seni ne yapmasın. <laughs> Birbirimizi gıdıklayabiliriz. Vay evet, ıslanmak istiyorum ben. Suyu yuttun mu?
Hayır ya. Evet. <laughs>
Ben de bir daha alıyorum arkadaşlar.
Gıdıklama olmasın. Ben yoksa altıma işerim. <laughs>
Su bitecek. Biraz çok al ağzına, daha komik. Azalınca olmuyor. Biraz daha çok alacağız.
Ama gıdıklama yok. <laughs> Gıdıklama yok. Gıdıklama yok.
Lan yere
Gargara yapacaktım. Sus diyorum, gülme diyorum, gülüyorsun ya. Biraz şuraya çık, yukarı çık.
Şu kadar su var şu an.
Benim yerlerde boş. Bunun içi boş.
Benim var.
Şimdi sakın güldürme yoksa boğulurum. Seni döverim burada bak.
Ben de boğulurum.
Hayır ben şey yapacağım. Sen bir içme.
Tamam sen
Bekle. Hı.
<laughs> Sen geliyorsun, ben değil. <laughs> Ne oluyor oğlum sana ya? Beyinsiz. Yuttum.
Şey yapamadım ki ya. Tam yapıyordum, gülesim geldi. Su bitecek, biz bir şey yapamadık.
Biz hepimiz aynıyız.
Ya bitti, su bitti.
Ya bu koku. Kız abone hayır yapmayın. Ben bu.
Sen de. Ben zaten boğuluyorum.
Lan suyun yarısı çalmış.
Yer göl oldu. Ben tükürmekten oraya. <laughs> Bak şimdi ağzında gargara, ay ağzında su var.
Ne oluyor?
Nedir bu yani bu çilem, çilem, çilem. Su döktüm üstüme, içinde su varmış.
Bu hafamız andırır.
<laughs> Tamam ya şöyle bir otur karşıma artık. Artık bir ciddiyetiye al şu işi. Bak ağzımızda su varken birbirimizi güldüreceğiz ki suyu atalım. Ben mesela çok güzel attığımı düşünüyorum ama sen atmadın. Üstüme atmadı. Ağzına su var, yutma. Şimdi ben de ağzıma su alacağım. Birbirimizi güldürmeye çalışacağız. Engelli gibi hareketler yapabilirsin. Serbest. Tükürme. Hı hı.
Ağzım nasıl gidiyor?
Arkadaşlar biz bu oyunu kaldıramıyoruz. Siz nasıl oynuyorsunuz oyunun da bu kadar su ihtiyaçtır yani.
Bu videoda biraz mideniz bulanabilir. Ağzında su yok, ağzının altına bunu tutuyorum. Bunu demek için suyu şey ettim. Sen yapamıyorsun onu, <laughs> kıklama. Arkadaşlar bu video bu oldu, özür dileriz. Hiç güzel olmadı. Bu yüzden başka bir challenge yapmayı planlıyoruz. Bu videoyu bitiririz herhalde birazdan. Sular bitince video bitecek yani, bunu anlayın. Benim suyumu versen.
Tamam.
Ağzımda su varken şarkı söyleyeceğim.
Ben de söyleme.
Gitme buradanı söyleyeceğim. Antidepresan.
Ben de bilmem ne.
Tek ama sırayla tam sen başla önce.
Bu.
<laughs>
Bu.
Şuraya geri gelsene bir. Eyvah, Yahya'nın sesi var.
Bu. Bu mama.
<laughs> Yüzüne su attım arkadaşlar. <laughs> Hayır öyle değil, hayır öyle yapma.
Gelirim.
Ben küçük yaptım, bana bak, üstümde su var. Bak elimde su var. Hayır. Saçıma dökebilirsin.
Gel o zaman. Gel buraya gel.
Saçıma dök. Saçıma dökebilirsin.
Şunun yaptığına bakın lan. Yarısı gitti üstüme.
Saçıma dökebilirsin. Çok dökme. Oha!
Gel.
Dur. Dur, dur dökme. Dur. Kameradan çok görünmüyor ama acayip saçım.
Efekt var galiba.
Galiba aynen efekt yapmıştık. O yüzden ıslaklık fazla görünmüyor.
Arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Bir tane <laughs> şey ya Allah belanı versin.
Dökmedim daha.
Arkadaşlar
Uf ya.
bakın böyle bir tane bir şeyi yapıyor musunuz? Sonra bir saat sonra bir sefer sıçtım ağzına.
Hayır. Hayır, üstüme dökme, üstüme dökme. Üstüme dökme, bana dökebilirsin.
Gel. Gel. Ben de sana saçını yapacağım. Saçını yapacağım ben.
Dur yakında yap da görürsün. Bu kadar mı?
Yok.
İnşallah suya sen.
Yok.
<laughs> Tamam, bu kadar yeter. Daha yapmayalım biraz.
Ama sen daha fazla yaptın ya, bir bardağı kafamın aşağı dök.
E tamam, sen de ilk bana yaptın.
Sen de bana, ben de sana yapayım. Hadi.
Ya.
Takipçileri istiyor. Gel buraya.
<laughs> Takipçilerim için kendim
Sizin için hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar.
yaparım oğlum.
İyi kafayı. Lan kafan görünmüyor az kalk. Şu şekilde.
Anladım.
<laughs> Evet. Gördüğünüz üzere su kalmadı. <laughs> Üstüme.
Biz hepimiz aynıyız.
Arkadaşlar oha olmaz. Oh, hayır. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş.
Ben bunu öldürüp geliyorum arkadaşlar. Siz videoyu bitirin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs>
Videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz diğer videolara göz atmayı unutmayın. Görüşürüz. Öyle tipsizlikler yapma.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey göstereyim.
Her yerimiz ıslandı.
Şuna bakın.
Öyle göstermene gerek yok bence. <laughs> Herkes bu suratı görmesin. <laughs> Dur burada. Evet. <laughs>
<laughs> Lan suratı gözükmüyor.
Ay karnım. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zilleri açmayı unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.